30 yıl yaşamadan meyve kesmenin doğru yolunu öğrenmelisin. Bir ananasın baş ve kuyruğunu kesin. Sonra ikiye bölün. Çizgiler boyunca birkaç çapraz bıçak darbesi kesin. Dik birkaç bıçak darbesi. Bu şekilde temiz ve hijyenik yiyin. İki mangoyu ikiye bölün. Sola ve sağa döndürün ve çıkacaktır. Bir kaşıkla bu şekilde kazıp yiyin. Ellerinizin kirlenmesi hakkında endişelenmeyin. 3. Kavunun etini kesin, iki kez dikey kesin. Her iki yanı da kesin. Yeniden vasat kesin. Küçük ve zarif. Misafirler övgü dolu olacak. 4. Karpuzu ikiye bölün. Birkaç kez çapraz kesin. Birkaç kez dikey kesin. Tutup doğrudan yemek çok kolay. Bu şekilde karpuz suyu yüzüme bulaşacak diye endişelenmenize gerek kalmaz. 5 kivinin sol ve sağ uçlarını çıkarın. Dikey bir bıçak kesin. Kaşığı yerleştirip döndürün. Kivi çıkıyor. 6 önce ejder meyvesinin altını kesin. Kabuk boyunca birkaç kesik daha atın. Kabuklarını tekrar çıkarın. Meyve eti üzerine birkaç bıçak dikey kesin. Birkaç bıçak da yatay kesin. Sadece çevirin ve küçük parçalara kesin. 7 portakalın her iki ucunu çıkarın. İkiye kesin ve sonra yanlamasına parça parça kesin. Bu mükemmel bir posa oluşturur. 8 greyfurtun başını ve kuyruğunu kesin. Dış kabuğu kesin. Ortasından bir bıçakla kesin. Küçük bir açıklık yapın. Zarını soyun.